Kahramanmaraş'ta uyuşturucu madde ticareti yapıldığı belirlenen on yedi kişi tutuklanırken, ikamet ve işyerlerinde hırsızlık olaylarına karışan kırk beş şüpheli de yakalandı.
Tepkimiz var abi. Gel kızım.
İl Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman'ın göreve başlaması sonrası kentte suç ve suçluya karşı çalışmalar hız kazandı. Bu kapsamda Emniyet Müdürlüğü ekiplerince bir haftalık sürede yapılan operasyonlarda uyuşturucu madde ticareti yapan on yedi kişi yakalanarak gözaltına alındı. Yürütülen soruşturma kapsamında adliyeye çıkartılan şüpheliler tutuklandı. Yapılan operasyonlarda yedi yüz yirmi iki gram metamfetamin ve yirmi bin iki yüz otuz dört adet sentetik ecza ele geçirildi. Diğer taraftan genel güvenlik ve kamu düzenini sağlamak amacıyla yürütülen çalışmalarda polis ekipleri tarafından yirmi üç adet ruhsatsız tabanca ve on iki adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi. Trafik ekipleri tarafından trafik güvenliğini olumsuz etkileyen ve gürültü kirliliğine sebep olan yüz elli altı aracı yüksek sesle müzik dinlemekten, kırk yedi aracı ise abartı egzozdan işlem yapıldı.